Merhaba arkadaşlar, soru çözümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane tepkime verilmiş, hangileri yapılırsa tepkime hızı azalır demiş. Bakalım, sıcaklığı düşürmek. Arkadaşlar sıcaklık tepkime hızını arttıran bir faktördü. Endo veya egzo oluşuna bakmıyorduk. Sıcaklık artarsa hız artar diyorduk. O zaman düşürmek dediğimize göre tepkime hızını ne yapar bu ifade? Azaltır. Kor katısı eklemek demiş arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman şuradaki kim? Asit. Peki biz asite kimleri göndermiş olacağız? O H iyonlarını göndermiş olacağız. Bazdan gelen arkadaşlar. Bu durumda hidrojen derişimini ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Azaltmış oluyoruz. Hidrojen derişimi azalırsa hız ne yapar? Azalır. Bu da olur. Peki geldik çinkonun toz haline getirmek. E peki çinkonun temas alanını yüzeyini arttırırsa K hız sabiti artacağı için hız artar diyeceğiz. O zaman bu ifadeyi alamam. Peki su eklersek, yine su eklersek arkadaşlar molarite eşittir M bölü V'den hacim artacak. Hacim artarsa derişim azalır. Derişim azalırsa da hız ne yapar? Azalır. Bu ifadeyi de alabiliriz. Geldik bir diğer sorumuza. Katalizör kullanımı hangilerini değiştirir demiş. Tepkimenin yönüne katalizör etki etmiyordu. Peki tepkime ısısına yani entalpiye de etki etmez. Ancak tepkime mekanizmasını tek adımlıdan çok adımlıya değiştirebiliyordu. Hız sabitinin etkisi vardı arkadaşlar. Katalizör kullanırsam K hız sabitim ne yapıyor? Artıyor. Aktifleşme enerjisini düşürerekten tepkimeyi ne yapıyordu? Arttırıyordu. Peki oluşan ürün miktarı harcanmadığı için ne yapmaz arkadaşlar? Etki etmez deriz. Geldik bir diğer örneğimize. Hangileri doğrudur bu tepkime ile ilgili? Mekanizma üç basamaktan oluşuyor. Evet, üç adımlıdır. bir. Doğrudur. Tepkime hızını ikinci adım belirler. İlerisine bakalım. Kimin ilerisi daha büyük arkadaşlar? birin. O zaman yavaştan yazıyorduk. Demek ki tepkimenin hız adımını ikinci adım belirlemeyecek. Birinci adım belirleyecek. Toplam tepkime egzotermiktir. Hemen şuraya giren, şuraya ürün dediğimiz zaman delta H ürünlerin entalpisinden girenlerin entalpisini çıkartıyorduk arkadaşlar. Kim daha küçük? Ürünler. O zaman delta H sıfırdan küçükse bu nedir? Egzotermiktir. üç nedir? Doğrudur. Toplam tepkime egzodur. Katalizör birinci adımı etkiler. Evet, birinci adım nasıl adımdı arkadaşlar? Yavaş adımdı. E, yavaş etki edecek ki tepkimeyi hızlandırsın. O zaman bu da nedir? Doğrudur deriz. Bir diğer sorumuz. Buna göre grafikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Katalizörlü tepkimenin aktivasyon enerjisi E A birdir. Şimdi arkadaşlar Katalizör tepkimeyi ne yapacaktı? Hızlandıracaktı. Peki nasıl hızlandıracaktı? Eşik enerjisini düşürerekten veya aktif, aktifleşmiş kompleks enerjisini düşürerekten hızlandırıyordu. O zaman bu durumda baktığınız zaman şurasındaki alanla buradaki taralı alandan hangisi daha büyük? E A iki. O zaman E A iki nedir arkadaşlar? Katalizördür derim. Peki bize ne demiş? E A bir. O zaman bir yanlıştır. iki. Katalizörsüz tepkimede etkin çarpışma yapabilecek tanecik sayısı daha azdır. Evet, gördüğünüz gibi daha azdır. O zaman iki de nedir? Doğrudur. üç. Aktivasyon enerjisi E A iki olan tepkime daha hızlı gerçekleşir. Evet, katalizör buraya etki ettiği için nedir arkadaşlar? Daha hızlı gerçekleşir deriz. Bir diğer sorumuz, tepkimelerin hangilerinde reaktiflerin temas yüzeyini arttırması tepkimeyi hızlandırır? Evet, heterojen karışımlar arayacaktık ve katı olması gerekiyor ki katının temas yüzeyi arttırılırsa arkadaşlar hızı artardı. O zaman bizim cevabımız bir ve üçtür deriz. Peki tepkimenin başlangıç hızı verilmiş V kadar birer molarite iken peki molaritelerini iki ve üçe çıkarırsak tepkimenin başlangıç hızı kaçtır diye soruyor bize. O zaman bu tarz sorularda önce ne yapacağız arkadaşlar? Hız bağıntısını yazacağız. X'in küpü pardon çarpı y'nin de nesiyle ilişkilidir buradaki hız bağıntımız? Karesiyle. Peki başlangıç molaritelerini kaç almamızı söylemiş? bir. O zaman R buradan ne gelir arkadaşlar? K'ya eşit gelir işlemlerin sonucunda. Peki aynı ifadeyi tekrar yazıyorum hız bağıntısını. Şimdi kaçta çıkar demişse onları yazacağız arkadaşlar. X'i kaç almamızı söylemiş? iki. O zaman ikinin küpü. Y'yi kaç almamızı söylemiş? üç. O zaman üçün nesi arkadaşlar? Karesi. Bu durumda hızımız buradan ne gelir? sekiz çarpı dokuz yetmiş iki K gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetmiş iki katına çıkmış oluyor yani başlangıç hızımız. Geldik bir diğerine. Yandaki grafikte katalizörlü ve katalizörsüz aktivasyon enerjileri verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır diye soruyor. Şimdi bakalım T bir ve T ikinin altındaki alanlara bir bakarsak şu şekilde mi? Tabii bir değişik enerjilerimiz var gördüğünüz gibi. O E A bir olursa burada da E A iki olursa bakacağız arkadaşlar. Şimdi T iki T birden büyüktür demiş. Kim daha yukarıda arkadaşlar? T bir. O zaman nedir bu ifade? Yanlıştır. E A iki aktivasyon enerjisi ve T bir sıcaklığında en hızlıdır demiş. E A iki olursa arkadaşlar bu tarafa doğru mu kaymış olacak? E A iki demişti bize. Şurası ve T bir demiş arkadaşlar. Bunun tümü müdür bu durumda? O zaman bu ifadem nedir? Doğrudur. Katalizör kullanılan tepkimin aktivasyon enerjisi E A ikidir. Evet, tanecik sayısı burada daha fazla olduğuna göre bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur deriz.